Baran, neredesin anneciğim? Çocuklar, ben Baran'ı evde bulamıyorum. Sesi geliyor bir yerden ama.
Evet.
Baran neredesin?
Evet.
Nerede bu çocuk? Baran neredesin? Sesin geliyor. Koltuğun arkasında mısın yoksa? Allah Allah. Buldum seni. <laughs> Sen bana oyun mu yapıyorsun?
Yeah.
C E mi yapıyorsun sen bana?
Didi.
C E. Korkuttun anneciğim beni, bir daha yapma böyle şeyler.
Blah blah blah.
Ama bir daha deme, korkuttun beni.
Blah blah blah. Blah blah blah.
Tamam. <laughs>
Blah.
Baran neredesin gene? Gene birden kayboldu bu çocuk ya.
Anam.
Neredesin? Neredesin? Masanın altında mısın? Anneciğim gene korkuttun beni. Birden kayboluyorsun, korkutuyorsun sonra da. C E mi yapıyorsun sen bana? Gülme bir de. Sıvı sabunun kapağını da almışsın eline. Seni gidi seni. Bir daha yapma öyle şeyler, korktum, tamam mı?
Blah blah.
Yapma bir daha.
Blah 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 blah.
Baran gene neredesin? Masanın altında mı acaba gene? Ay gene yok masanın altında. Baran! Gene sesi geliyor, gene beni korkutuyor. Baran! Küçük odaya bir bakayım. Baran buraya mı saklandın? Ama korkuttun beni. Çok mu komik gülüyorsun? Çok mu komik? Neden korkutuyorsun sen? Baran neredesin? Gene bir yerden sesi geliyor bunun. Neredesin? Bu sefer de oraya mı yerleştin? Çok mu komik beni korkutmak? Bir daha yok, korkuyorum. Kayboldun sanıyorum.
Blah blah blah.
Bir daha yok.
Blah blah blah.
Hayır.
Blah.
<laughs>
Blah blah.
Baran? Gene yok bu çocuk ya. Masanın altından mı bakayım? Burada da yok. Burada da yok. Ee, yok bu. Dolabın içinde mi yoksa? Baran! Aa, burada da yok. Nerede bu çocuk şimdi? Bir kıkırdama sesi gel. Sen orada mıydın?
Niye beni korkutuyorsun?
Hayır. Ya ya ya.
Kaçma, gel buraya. Bak bak bak, gene masanın altına girdi. Çık masanın altından. Çık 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 çık. Çok mu komik beni korkutmak? Ha?
Yeah.
Yatma yerlere. Çık.
Hadi.
Annem. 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 Hadi çık bakalım oradan. Hadi çık ama. Hadi çık bakalım. Aa, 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 aa. Çocuklar ne yaptı gördünüz mü? Öpücük at şimdi arkadaşlarına.
Hadi.
Bay bay de. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz.